Merhaba arkadaşlar Yunal Yapım olarak yeni bir Overwatch videosu ile karşınızdayım Yine Junkestein Revenge modunda oynuyoruz Bu sefer anam ana olacaktım Soldier olayım hadi farklılık olsun Ondan sonra ana olacağım ama Şimdi arkadaşlar yazıyor alttan <laughs> Affedeyim onlara da sıkıntı olmasın. Yok medium açtım orta ondan sonra hard'a geçeriz. Bir iki el alıştırma yapalım. Elimiz alışsın. Hemen Arda girince abi Jort diye yeniliyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Abi en önemli Soldier'ın şöyle ata. Abi sol tarafta Mekri dursun bence sürekli ulti kullansın. You don't Tam da yumruk atacaktım ya. Bu ne lan? Beynine çaktım ha. Abi yalnız soldier bir şarjör boşaltına kadar adamlar öldürmeye çalışıyor bizi. I've got you in my sights. Destroy them before they get any closer. Get ready for a shock! I don't play by the rules anymore. Boom! Boom! The zomniks crashed against the wall. What was exploding the old wood splintered and shuddered. Abi Hanzo ayrılmasın bence buradan. Hanzo bak benim durduğum yerde dursun şuradan. Reisman ata boşa çıkarttı. Ultiyi bu sefer açmayacağım. Çok heyecanlı gidiyoruz. Mekri ultini, ultini, atarken Mac şeyde biraz bekle. Süper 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 süper. <laughs> Lan yere yatırınca hiç vuramadım ha The reaper is a fearsome nasıl atıyor <gülüyor> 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 Çok yakındı Lan ilk defa iyi kullanıyorum ha. Ah be ufacık canla kaçtı ya. Resmen anaya yardım ediyorum ha. Böyle oynamak daha zorlayıcıymış. Mekli de alıştım tabii çatır çutur vurmaya. Oo <tıklıyorum> oh. abi keşke ultiyi açmasaydım. All. dr junkenstein had succeeded in creating life a twisted abomination of inhuman strength and wickedness <laughs> oh. <laughs> <laughs> i've got you in my sights <laughs> the constant attack had taken its toll upon the doors <Coh> <see> <monastery> and the beast was slain. Old man still got it. As the battle raged, Dr. Jankenstein himself made a grand appearance. Out of his all regretted I lobbed his bombs at the castle. The explosions are percussive accompaniment to the sound of his laughter. I've got you in my sights. The hero's dismay. The Reaper was not You're so easily defeated. I'm feeling unstoppable. The doctor is let us looking good. Oh. A regular Rikibad Crane Come over here and get healed. Here. Take a healing ready. Up. <laughs> The gunslinger's shot found its mark Helal. and the reaper was destroyed. Secure right? your choice ahead with... Simple job. I've got you in my lights. sights. My aim is still true. Destroy them before they get any closer. Out of the night, the Reaper returned. The Reaper, let the dragon consume you. Fire <laughs> coming down the middle. The doors shuddered under the relentless assault. <laughs> <laughs> the gunslinger's shot found its mark, and the Reaper was destroyed. Before the exhausted and wounded heroes, the battle was not yet over.

Lan öl lan. Hadi be. Abi kıl payı kaçtı ya. Mekri birazcık ulti kullansaydı milyonları alabilirdik aslında. Mekri, Mekri. Abi o helal olsun. Hanzo yapıştırmış. Adam sıkıldı artık şey basmaktan. <laughs> Güzel. Vallahi helal olsun iyi vurdu. Hanzo yapıştırmış abi. Kana verelim. Hepimiz bir kişiye verelim. Ondan sonra normal yaparız. Helal olsun. Vallahi çok iyi oynadı. Kana bir şey demeyeceğim abi. E, ee, Mekri'nin önemi çok büyük. Üstten geçip üstten takır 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 vurması gerekiyor. Ee, bu el bir Mekri alayım. Bundan sonraki bölümde olmazsa en ile falan oynarız. Mekri ben alayım olmazsa ondan sonra farklılık seçelim. Daha kolay oynarız. Abi ben alınca çünkü bitirmeme gibi bir olanağımız yok. Her türlü alıyorum yani. İmkansız bile olsa her türlü yapıştırıyorum o bölümde. Aa, bir kişi eklemiş maalesef kabul edemeyeceğim. 4 kişilik bölüme giriyoruz. Yapacak bir şey yok. Yazalım hatta ayıp olmasın. Aa dostum. Mekri bende. Mekri'nin zaten tipini değiştirdin. Ee, karakterin yani kostümün değiştirdim hep Amerikan Amerikan Amerikan. Birazcık da bunu görelim değil mi abi? Farklılık olsun. Ben ama e, herhalde şey almadım. Rank, gir diyor. Tamam onu da girebiliriz olmazsa bakarız. Abicim bu bölümde şimdi Bizim aslında böyle nasıl oynamamız lazım biliyor musun? Mekri en iyi oynayan işte Han şeyle Hanzo'yla oynayan o tip bir etkinliğimiz olması lazım. Bak şurada normalde öldüremiyoruz. Birazcık zorlanıyoruz. Dikkat ettim onu. <laughs> Burada ben sol üstte gidiyorum. <laughs> ne oldu lan? Beni kim vurdu? <laughs> Pardon me. Ben sol bakayım kan sen ortalarda gezin. crashed against the door, <laughs> exploding as the old wood splintered and şeyini boşa çıkardım. Abi ulti atacağın zaman söyle. Dragon boşa gitti ya lan.

Hold up now. Hold the door. aynı tiling. Thank you. Abi deli gibi bana sıkıyorlar ha. Orada makineye çaktım. Çok iyi gidiyoruz dikkat ettiyseniz. Ah be. Abi bunların ben de derdi ne? Hadi. The ground shook Abi Macri. Macri efsane. Had unknown to all, Doctor no had succeeded in creating life—a twisted abomination of human strength and wickedness. The soldier repeatedly struck the monster until, finally, it collapsed, lifeless. We must stop them.

Vallaha girdi. Adam girdi. Abi bu, bu arada ben niye konuşmuyorum? Out of the night the reaper returns Ultimate And the Reaper was destroyed. Looks like the good doctor's joining the party. he have chosen the wrong side, friends. They are destroying the door. We must stop them. The objective is being destroyed. Oh, excuse me. <laughs> it's high noon. The doctor is medicine maker. get ready for a shock! The shadows took shape, and coalesced into the form of the Reaper. <laughs> they are coming right down the center. All in day's work. Hadi canım ya öldürdüler ya Canlanmam lazım Canlanırsam ultiyi basacağım direkt Ulan Birazcık da ortada ölseydim kaç tane zombi kaldı diye bakacaktım Gençler çok dikkatli olun ölmemeye çalışın Einstein had made a bargain with the witch, and she was not ready to release him. Ah. Doing my part. soldier repeatedly struck the monster until with one last Yendik. ulti bile kullanmadım. <laughs> Ultim bile duruyordu ne olur ne olmaz diye. Helal olsun valla süper oynadık. Abi McQueen'in yeni şehir hareketine bak ya. Koçum benim be. Vallahi çok iyi oldu can deli gibi vuruyor. <laughs> Burada hani sonun boşa çıkarmıştım. Yoksa o alıyordu. Ghost Dragon'a verelim. Excellent. Oh yeah. <laughs> Abi haybolmuş. Harbiden de onun şeyini çalmış gibi oldum. Ama eğlenceli bir bölüm gerçekten hoşuma gidiyor. Bu oyunu oynamak şimdiki elimizde en ayrı oynayacağım ama tabii ki bunu bundan sonraki videomda görebileceksiniz. Bu videonun sonuna gelmiş olunaktayım. Sahten kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir uğraç. ve yeni videolarda görüşmek üzere.